Ben Torbalı'nın 20 yılına talibim. Çok iddialı bir mesaj. Nasıl dolduruyorsunuz altını?
Şöyle söyleyeyim Sercan Bey, Torbalı beldeler kapatıldıktan sonra, büyükşehire geçtikten sonra tam hazır değildi. İşte AK Parti döneminde biliyorsunuz belde belediyeleri kapatılmıştı 2014 yılında. Seçimlere öyle girmiştik. Bu sadece Torbalı'da değil, bütün ilçelerde de aynı şekilde. Hani belde belediyesi olan ilçelerde çoğunda aynı şekilde şey oluyor. Bizim burada kapatılan beldeleri bir aktifleştirme durumumuz söz konusu. Hatta daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ben şöyle inanıyorum. Bir vatandaş belediyede bir işini çözmek için bir aracı bulmak zorunda değil. Bir meclis üyesi tanımak zorunda değil. Ya da işini gücünü bırakıp zaman kaybedip belediyeye meram anlatmak zorunda da değil. Biz teknolojiyi kullanan bir belediyecilik planlıyoruz. Çünkü dünyada insana dayalı sistemlerin hüsrana uğradığını ve bugün itibariyle yok olduğunu görüyoruz. İnsana dayalı sistem nedir? Mesela işte 100 kişi var. Siz o 100 kişinin başı oluyorsunuz. Siz o 100 kişinin başıysanız artık sizin hasta olmamanız gerekiyor. Tatile gitmemeniz gerekiyor. Çünkü siz gittiğinizde bütün sistem çöküyor. İnsana dayalı sistem bu. Ama sisteme dayalı insan modelinde dünyada bütün kurumsal firmaların kullandığı sistemdir. Sisteme dayalı insanda bir sistem kuruyorsunuz. Yazılımlarla, teknolojiyle bunu besliyorsunuz ve sürekli o sisteme insanları dahil ediyorsunuz. Ne birine fazla yük bindiriyorsunuz ne de birisinin hakkını yiyorsunuz. Biz yönetimi bu şekilde yapacağız. Ben elektrik elektronik mühendisiyim. En iyi bildiğim alanlardan birisi. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela sizin işte siz bekarsınız ama evli birini örnek vereyim. Eşi dedi ki bey işte bizim bahçeye işte belediyeye söyle de şu ağacı bir budayı versin. İşte bizim bahçeye sarkıyor. Beyefendi cep telefonundan bizim Smart Torbalı diye bir uygulamamız olacak. Yani Akıllı Şehir Torbalı adı altında birçok saç ayağımız olacak. Bunlardan bir tanesini anlatayım. İşte uygulamayı cep telefonlarına indirecekler. Bunu da 1,5-2 yıl aralığında, daha erken olabilir, daha geç olamaz. Çünkü ben mesela erken bir tarih vermem. Hani geç tarih veririm. Hani erken yapmak daha iyidir ama geç kalmak kötü bir şeydir. Hani 1,5-2 yıl bandı diye hesaplıyoruz. Burada birimlerimizdeki işte dokunuşlarımızı yaptıktan sonra, hani dokunuş da şu demek, oraya liyakati esas kılan, orada çalışan arkadaşlarımızın mutlu olabileceği, çalışma ortamının daha verimkar olduğu bir sistemle denetleyeceğiz. Sonrasında da belediyede biz bu şeye hazır olduğumuzda Torbalı halkına iletişime açacağız sistemi. Tabii o sırada iletişimde olacağız. İşte mevcut düzendeki gibi telefonla, işte mail yoluyla, işte WhatsApp ihbar hattıyla bu şekilde bir, bir buçuk yıl dersimize iyi çalışacağız. Ondan sonrasında insanlara sistemimizi açtığımızda şunu göreceğiz. Biz bu sistemle günde kaç kişi, kaç sorun çözebiliyoruz? Mesela diyelim ki 300 sorun çözebiliyoruz günde. Bu bize yetmez. Sonra ayakları yere basacak şekilde sisteme birçok işin ehli insanı dahil ede ede, ede ede önce 400'e çıkaracağız, 500'e çıkaracağız, 1000'e çıkaracağız. Sonra Torbalı'da ne kadar sorun gelirse gelsin paspas altına değil, halı altına değil sorunları çözüp atmamız gerekiyor. Çözeceğiz, koyacağız, çözeceğiz, koyacağız. Hallederiz anlayışını kesinlikle benimsemiyorum. Benim hayat tarzıma da ters. Mühendislikte 1 ve 0 vardır. 1 olur, 0 olmaz. Yani bizim grimiz de yoktur. Yani bu iş oluyor mu yoksa bu iş olmuyor mu? Ortada kalmak çok kötü bir şeydir. Bizim anlayışımıza da terstir. O yüzden sorunları çözmeye endeksli bir sistem. Akabinde bunu yaptıktan sonra da sorunların en hızlı şekilde çözülmesini sağlayacağız. Mesela işte her şey bir kodu olacak. Mesela ağaç budaması. Bizim sistemimizde 2 gün içerisinde çözülmesi lazım. Gerekli birime müdahale etmesi lazım. Yani siz bize bir ihbarda bulundunuz. Demin anlatmıştım, yarım kaldı. Bu ağaç işte benim evimin önünde şu şu numarada bir ağaç budanması lazım diye bir şey yaptınız. Biz iddia ediyorum Torbalı Belediyesi'nde 1500 civarında çalışanımız var. Buradan onlara da çok selam gönderiyorum. 5000 kişi daha işe alsak sizin evinizin önündeki ağacın budanması gerektiğini o 5000 kişi tespit edemez. Biz herkesin yaşam alanında, sokağında, evinin önündeki şeyi o çalışanlar kadar, bizim yol arkadaşlarımız kadar bilemez. Bu nedenle buradan da şu çıkıyor. Ekranımıza düştüğü anda yani şu, ne oldu? Sorun süreci, sorun var. Çözüm süreci bize iletildiği anda çözüm süreci başlayacak. En son aşaması denetleme mekanizması. En önemli ayaklardan biri. Bizim ekranımızda sorun geldi. Belediyede ekranın önüne gelen arkadaşımız buna kim bakıyor? Park Bahçeler Müdürlüğü bakıyor. Park Bahçeler Müdürlüğü'nü arayıp işte şu sokakta, şu mahallede, şu sokakta bir ağaç budanacak, ne zaman budarsınız diyor. Oradan da diyorlar ki yarın 2'de. Sonra sizi arıyorlar. Sercan Bey merhaba, biraz önce bir talepte bulundunuz. Gerekli birimlerimizle görüştük. Yarın saat 2'de ağacınızı budamaya ekipteki arkadaşlarımız gelecek diyorlar. Ve siz Ne birini aramak zorunda kalıyorsunuz. Ne birinden ricacı olmak zorunda kalıyorsunuz. Yani hikaye şu, çift taraflı düşünmek lazım. Belediyedeki çalışan arkadaşlarımızın da bu telefonlarının az çalması lazım. Şimdi biz bir işle meşgulken telefonumuz ne kadar az çalarsa o kadar verimli çalışırız. Çift taraflı, hem vatandaş rahatlıyor hem de telefonu artık az çalmaya başlayan belediyedeki yol arkadaşlarımız rahatlıyor. Bunun sonucunda da Torbalı kazanıyor.